Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesi için sizlerle birlikteyiz yine. Malum bugün maaş günü, birlikte aldığımız maaşları değerlendirelim dedik. Emekçi kardeşlerimizin malumunuz maaş günü şimdi hem altı yüz doksan altı K H K hem de İşkur aracılığıyla atanan kardeşlerimizin kurumu varsa ve mesaisi ve aldığı maaşları rakamlarını sizlere paylaşıyoruz. Eksik yatanlar da olabilir. Bir değerlendirme yapalım hep birlikte arkadaşlar. Ve halen maaşları yatmayan K H K'lı kardeşlerimiz de var. Onların maaşları da bu geceye doğru yatacak arkadaşlar. Bazılarının, bazılarınki çünkü gece yatıyor arkadaşlar. Herkesinki net değil. Birlikte değerlendirelim. Siz de videonun altına yorumlarınızı yazın. Hangi kurumdasınız, kaç lira maaş alıyorsunuz? Birlikte maaşlarımızı bir değerlendirelim bakalım arkadaşlar. Ortada bir şeylik var mı, problem var mı? Hayırlı sabahlar başkan, benim maaşım iki bin yedi yüz yetmiş iki lira otuz iki kuruş demiş bir arkadaşımız. K H K'lıyım, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Maaşım iki bin sekiz yüz lira demiş başka bir arkadaşımız. Bir arkadaşımız yatmadığını belirtmiş an itibariyle. Bir arkadaşımız beş bin yedi yüz lira maaş aldığını belirtmiş, İşkur'da çalıştığını söylemiş. Maaşım üç bin üç yüz yirmi sekiz T L, İşkur'da çalışıyorum, iki bin on dokuz Şubat girişliyim demiş başka bir arkadaşımız. iki bin yedi yüz yetmiş lira aldığını söylemiş, üniversitede çalıştığını söylemiş bir bayan arkadaşımız. Abi benim İşkur Sağlık Bakanlığı üç bin dört yüz kırk dört lira maaşım var, iki, iki bin üç yüz seksen lira da ikramiye yatmış demiş başka bir arkadaşımız. Bizimkisi daha yatmadı, gece bekliyorum demiş. üç bin iki yüz altmış T L artı otuz iki saat mesai, on beş saat resmi tatil. Toplamda üç bin iki yüz altmış lira maaşım var demiş. altı yüz doksan altı K H K'lıyım, iki bin altı yüz elli sekiz T L maaşım var. Şu anlık yatan bu, üç saatte fazla mesai var demiş. altı yüz doksan altı K H K üç bin yüz T L maaşım yattı, yirmi iki saatte mesai var demiş. iki bin sekiz yüz T L mesaim yok demiş başka bir arkadaşımız. S G K'da çalışıyorum, iki bin yedi yüz doksan dört lira maaşım var, otuz Ağustos mesaisiyle birlikte demiş başka bir arkadaşımız. İşkurluyum, iki bin yedi yüz beş T L maaşım yattı, iki günde bayram çalışması var demiş başka bir arkadaşımız. Abi selamlar, K H K Milli Savunma Bakanlığı okul yardımı iki çocuk için otuz Ağustos mesaisi ve doksan T L kadar da izin yol yemek kesintisiyle iki bin sekiz yüz elli üç T L elimize geçen demiş başka bir arkadaşımız. iki bin altı yüz on üç T L aldığını belirtmiş başka bir arkadaşımız. üç bin iki yüz yirmi T L iki bayram artı on dört saatim var, K H K'lıyım demiş başka bir arkadaşımız. İşkur üç bin dört yüz seksen T L bir gün mesai var, ikramiyem henüz yatmamış demiş başka bir arkadaşımız. iki bin dört yüz pardon iki bin beş yüz kırk altı T L maaşım yattı, devlet hastanesinde güvenlik altı yüz doksan altı K H K'lıyım demiş.
iki bin sekiz yüz seksen bir ta-, iki bin sekiz yüz seksen bir T L demiş. Bir tane de mesaim var demiş. S G K'da çalışan başka bir arkadaşımız üç bin kırk altı T L maaşım yattı demiş. iki bin altı yüz otuz altı T L K Y K İşkur'da çalışıyorum demiş. Evet arkadaşlar, sosyal medyadan derlediğimiz videolarda sizlere bu videoda bunları sunduk. Yaklaşık bir yirmi beş arkadaşımızın maaşını ve kurumlarını sizlere sunduk. Siz de videonun altına maaşınız ve kurumunuzu yazarsanız birlikte bu videoda hepimiz maaşlarımızı değerlendirmiş oluruz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, saygılar sunuyorum. Taşeron işçiyseniz, kamuda işçiyseniz, M E P'te güvenlikseniz, T Y P'de çalışıyorsanız, T Y P işçisiyseniz hepiniz için kanalımızda videolar var. Hemen alttan abone olup bildirimleri açarsanız hiçbir videoyu kaçırmazsınız diyorum ve saygılar sunuyorum arkadaşlar.